Gelelim en önemli sorulardan bir tanesine. Ne kadar İngilizce lazım?
Şimdi bazen bu, bu tarz videolarda da biz de daha önce çok yaptık biliyorsunuz. E, röportajlar gibi şeyler de yaptığımız oldu e, yatırımcılarla. Şimdi elli bin dolarlık yatırım yapıldı. E, cebine elli bin dolar e, koyan bir yatırımcı e, aynı şeyi yapabileceğini düşünüyor. E, halbuki değil. Neden?
Çok telefonlar aldık biliyorsun bu konularda.
Çünkü Evet, yani neden? Çünkü e, mesela o elli bin dolarlık, altmış bin dolarlık iş belki de ileri derecede İngilizce gerektiriyor. İleri derecede mücadele gerektiriyor. Çünkü yatırımın, yatırım maliyetinin düşük olması bizim özellikle Türk yatırımcıyı e, kamçılıyor, e, cezbediyor.
Cezbediyor biraz daha.
E, yani küçük bir adımla büyük bir sonuç elde etmek istiyor. E, bu düşünce doğru ama realitede e, bu Amerikan vatandaşlarını bile çok zorlayan bir durum. Çünkü e, ileri derecede İngilizce bilmek de yetmiyor. O alanda da tecrübe ve kabiliyet gerekiyor. Şimdi onların detaylarına girmeyeceğim. Çok fazla konular var. Mesela business coaching gibi, işte e, mesela human resourcing, recruitment gibi, freight brokerage, bir diğeri insan kaynakları danışmanlığı.
Freight brokerage gibi.
Yani böyle bir franchise mesela düşünsenize. Şimdi insan kaynaklarında Türkiye'de çalışıyorum. Pozisyonum müdür seviyesinde. İ- İleri derecede İngilizce biliyorum. Evet, senin için bu olabilir. Ama e, ben atıyorum e, esnafım, marketim var. Farazi konuşuyorum. Cebimde de bu kadar para var. O olmaz sana.
İngilizcem de çok akıcı değil. Ee,
Değil, olmaz. Hani bu e, insanlar bunları yanlış anlamasınlar. Yani e, Türkiye'de yaptığınız meslek burada aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Ama oradaki kabiliyetlerle buradakini örtüştürmek şart.